M H P lideri Devlet Bahçeli dün İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e evine dön çağrısı yapmış. Siyaset kulisleri de bir anda hareketlenmişti. Akşener'in o çağrıya nasıl cevap vereceği merak ediliyordu. Bugün kameraların karşısına çıktı Akşener ve Bahçeli'nin çağrısına bizzat yanıt verdi.
İşte kapı ağzına kadar açık.
Bu çağrıya kulak vermek lazım. Bu çağrı değerli bir çağrı.
Siyasi magazin konularında konuşmayı ve e, siyasetçilerin ita amiri pozisyonunda parmak sallamayı siyasi nezaketle hiç uygun görmediğimi, bağdaştırmadığımı söylemek isterim.
M H P lideri Devlet Bahçeli'nin İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e yaptığı eve dön çağrısı başkent gündemine bomba gibi düştü.
İYİ Parti Genel Başkanı kendisini fazla yormadan, İkbal ile idbar arasına Genel Başkanımızın ifadesiyle sıkışmadan evine dönmeli.
Bayramda Ayasofya'da namaz kılan Akşener, ittifak ortakları C H P ve H D P ile ters düşmüştü. İşte Bahçeli'nin çağrısının gerekçesi de buydu.
Bundan sonra Meral Akşener'in aslen ve esasen zilletin diğer iki ortağıyla ittifak yapması eşyanın tabiatına aykırı.
Meral Akşener çağrıya Nevşehir'den yanıt verdi.
Sayın Bahçeli'nin siyasi magazinle e, meşgul olmasını da e, hiç hoş bulmadığımı ifade etmek isterim.
Akşener, Başkan Erdoğan'a da çağrıda bulundu.
Ortağıyla ilgilensin. Ne zaman Sayın Erdoğan'ın ilgisi azalıyor, Sayın Bahçeli başta ben olmak üzere partime sardırıyor.
Sayın Genel Başkanımız analiz etmeden konuşmaz. Mutlaka sonuç alınabileceğini gördüğünden dolayı kendi tutumunu açık, seçik bir şekilde göstermiştir.